Stada gideceğim. Çok acil işim var. Nasıl gidebilirim?
Kardeşim sen çok yanlış gelmişsin. Bu tarafa doğru üç yüz dört yüz metre gitmen lazım.
Eyvallah. Ne yapıyorsun hocam? Ya ne yaptın? Adamı niye yaptın? Stat buradaydı.
Boş ver ya, biraz spor yapsın.
Şey ay bu gofretler ne kadar?
on beş lira kardeşim.
Abi eksik verdim. Ben e, yüz lira vermiştim de.
Aynen abi, yüz lira vermişti ya.
Allah Allah. Bu aralar dalgınım biraz kardeşim, kusura bakma. Al para.
Bak abi.
Değerli öğrencilerim, bugün size Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifi üzerinde çok önemli bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Konu, dürüstlük ve güven, yani bizim birbirimize ve başkalarına karşı olan sorumluluklarımızla ilgilidir. Bu konuyu ele almadan önce Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifini hatırlatmak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifi, hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur: Bizi aldatan bizden değildir. Doğruluğun, dürüstlüğün ve güvenin ne kadar önemli olduğunu öğretmektedir. Aldatmak sadece kişinin güvenini sarsmakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal bağlılığı da zedeler. Bir insan başkasını aldatırken aslında kendisi de aldatmış olduğunu unutmamalıdır. Güven her şeyin temelidir. Karşımızdaki kişiye karşı bir güven duygusu aşılayamazsak biz de karşımızdakine güven duyamayız ve birlik içinde bir toplum ve ümmet olma şansımız olmaz. Arkadaşlar şunu unutmayalım, rüzgar eken fırtına biçerdir. Müslüman olarak şunu unutmamalıyız ki kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkalarına da yapmamalıyız.
Hocam kırk geçiyor, ders bitti.
Tamam arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar, çıkabilirsiniz.
Tetro'dan sipariş ettiğim konsolu bir abi arayayım sorayım, hani getirmiş mi? Getirmişse gidip alalım.
Biz gidip alalım o zaman.
O zaman siz gidip alırsınız, ben de manava uğrarım. Mandalina, portakal bir şeyler alırsın eve gelirsin. Tamam, ben bir arayayım.
Alo. Selamünaleyküm abi. Ee, sipariş ettiğimiz konsol getirdin mi? He tamam. Müsaitsen gelip alalım. Tamam tamam görüşürüz abi. Gelecek, hadi gidip alalım.
Merhaba.
Selamünaleyküm abi. Abi anlaştığımız gibi getirdin değil mi oyun konsolunu?
Getirdim getirdim konsol burada.
Bakayım abi, sağlamdır inşallah.
Sağlam.
Abi bizi kandırmıyorsun değil mi?
Yok, çizik bile yok, sıfır. Bende yalan olmaz.
Abi de bir indirim daha yapamaz mısın?
Yok, telefonda ne anlaştıysak odur. Ben yapamam indirim.
Tamam abi. Teşekkürler, sağlık olsun. Buyur para.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Ha.
Abi belki de
Şu konsolu aç da oynayalım zaten.
Ben gidip meyveleri hazırlayayım, geliyorum. Çalışmıyor lan bu. Olmuyor.
O kadar para boşa mı gitti şimdi?
Meyveler de bozukmuş bu arada. Adam bize bozuk vermiş.
Biz başkalarını kandırırken fark etmemiştik ama bizim başımıza gelince anladık ne yaptığımızı. Demek ki bizim kandırdığımız insanlar da şimdi bizim hissettiğimiz duyguları hissediyormuş.
Öğretmenimiz de zaten bize söylemişti. Ne ekersen onu biçersin diye.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Bizi aldatan bizden değildir. Doğruluğun, dürüstlüğün ve güvenin ne kadar önemli olduğunu öğretmektedir. Aldatmak sadece kişinin güvenini sarsmakla kalmaz, aynı zamanda toplumsal bağlılığı da zedeler.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağımız belli. Hakkına girdiğim insanlardan helallik isteyip tövbe edeceğiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى.